Herkese merhabalar, Gizemli Mutfağa hepiniz hoş geldiniz efendim. Haftanın son günü, cuma günü, umarım herkes çok güzel bir sabah geçiriyordur. Bugün sizlere yaz aylarına uygun çok güzel bir tatlı tarifi vereceğim. Hem böyle biraz değişik hem de yaz ayına böyle uygun bir meyveyle kavunlu puding yapacağız ama iki renkli yapacağız. Dilerseniz hemen malzeme listemizi alalım, ondan sonra da hemen tarifimize geçelim. Evet efendim, bugün iki renkli puding yapacağız. Bunun için ilk önce 2 dilim kavun, 1 su bardağı su, 3 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı Hindistan cevizi, 1 paket vanilin, 1 adet ufak boy vişne suyu. Süslemek için ise donmuş meyve kullanacağız. Ben geçen hafta biliyorsunuz kirazlı böyle bir kek yapmıştım. Orada kalan kirazlarım vardı. Ben onları dolabıma koydum. En azından taze olarak kullanabileyim diye ve dondurdum. Bugün onları süslememde kullanacağım. İlk önce kavunum var, 2 dilim. Dilerseniz eğer siz daha fazla porsiyon olarak fazla yapacaksanız dilimleri fazlalaştırabilirsiniz. İlk önce kavunlarımı ufak ufak dilimliyorum ve robotumdan şöyle bir çekeceğim güzelce. Daha sonra 2 tane tencerem var. Bir tanesinde kavunumu gönderiyorum, nişastamı gönderiyorum, vanilimi gönderiyorum. Hepsini güzelce, biraz da suyum var tabii ki. Güzelce şöyle bir karıştıracağım. O zaten puding haline gelecek. Bir yan tarafta da kiraz suyum var. Onunla da nişastamı karıştıracağım. Güzelce şöyle o da böyle puding kıvamına geldikten sonra ikisini üst üste koyup servis edeceğim. Hindistan cevizini isterseniz içine, kavunlu karışımın içine, dilerseniz üstüne süslemek için de kullanabilirsiniz. Farklı işte fındık olabilir vesaire olabilir. Ben bir de bugün donmuş böyle kirazlarım var dediğim gibi, onları kullanacağım. Çok pratik, çok da leziz bir tatlı efendim. Hemen geçelim tarifimize. Ben zaten adım adım anlatacağım. Şimdi benim bir tane mutfak robotum var. Şöyle kenara alayım bunu. Çok korkuyorum bundan da ama olsun. <laughs> Evet, şimdi dediğim gibi iki dilim kavunum var. Şöyle kavunlarımı ilk önce dilimleyeyim. Güzelce robotumun içine gönderiyorum. Bir diğer dilimimi de yine aynı şekilde şöyle göndereyim.
Şunları şöyle kenara alayım. Şöyle tam kesilmediyse biraz elinizle ufaltabilirsiniz. Evet. Şimdi şöyle biraz robotumu çalıştıracağım. Evet, güzelce bakayım kavunlarım hepsi ufaldı mı? Evet, güzel bir şekilde ufalmışlar. Ufalmayanlar varsa da tekrardan geçirebilirsiniz. Şunu şöyle kenara alayım. Şimdi bunun bir tanesini bu tencereye aktarıyorum. Şöyle şunu da şöyle aşağı alalım. Altını açacağım. İçine göndereceğim biraz Hindistan cevizim var. Şöyle. Biraz nişastam olacak. Nişastayı tamamen göz kararı koymayın çünkü biliyorsunuz çok koyulduğu zaman biraz koyu olabiliyor. Biraz da suyum olacak. Suyumu da göndereyim şöyle. Evet. Şimdi güzelce şöyle bir karıştırayım. Nişastam, Hindistan cevizim. Biraz da vanilin göndereceğim içine. Güzelce karıştıktan sonra altını da açayım. Eğer çok koyu olursa biraz su ekleyebilirsiniz içine açılması için. O yüzden nişastayı yavaş yavaş koymanızı tavsiye ederim. Şöyle altını 5'e ayarlayayım. Şimdi bir diğer tenceremde de vişne suyum olacak. Onu da şöyle göndereyim. Yine nişastam olacak. Kenarda biraz nişasta tutarsanız sizin için daha sağlıklı olur. Çünkü eğer biraz böyle sulu kalırsa pudinginiz nişasta ekleyebilirsiniz. Eğer koyu olursa su da ekleyebilirsiniz. Şöyle biraz daha şunu şöyle koyalım. Tamamdır. Kullanmayacağım her şeyimi şöyle kenara alayım. Şunun da içine biraz şöyle su. Evet. Şimdi güzelce şöyle bir karıştırayım ikisini de.
Bir adet daha karıştırma aparatı alacağım. Evet, şimdi bir tarafta kiraz suyum, bir tarafta da kavunum var. Güzelce şöyle ikisini de karıştırıyorum. Altını çok fazla açmadım. Çünkü bir anda koyulaşabilir. Efendim bu arada tariflerimiz TGRT EU TV sayfalarında biliyorsunuz yayınlanıyor. YouTube sayfamızda hem benim hem de Abdullah Usta'nın bütün bölümleri var. Tariflerimiz de orada mevcut. Eğer kaçırdığınız bir bölüm olursa oradan bizlere ulaşıp tekrardan tarifimizi oradan izleyebilirsiniz. Facebook, Instagram ve Twitter'da da varız efendim. Oradan da hem bölümlerimiz hakkında hem de konuklarımız hakkında bütün programlarımız yayınlanıyor. Oradan da bizleri takip edebilirsiniz. Kavun biliyorsunuz yaz aylarının vazgeçilmezi. Kavun ve karpuz ben çok seviyorum. Şöyle ikisini de karıştırıyorum. Kavun biraz daha koyu olduğu için karıştırırken o yüzden biraz su ekleyebilirsiniz eğer gerekirse. Çok koyu olursa hemen endişelenmeyin. Suyla açabilirsiniz. Nişastayı koymadan önce eğer pütür pütür kalacağından da korkuyorsanız eğer nişastayı biraz sıcak suyla açıp o şekilde de puding karışımının içine gönderebilirsiniz. Evet. Güzel bir şekilde. Şurada nişastam benim yanımda kalsın. Kiraz suyum eğer biraz daha sulu olduğu için nişastam kiraz karışımım için gerekli olacaktır. Biliyorsunuz ben porsiyonlarımı olabildiğince az tutuyorum burada. Fakat siz dilerseniz daha fazla porsiyonu da yapabilirsiniz. <laughs> Evet. <laughs> Evet, güzel bir şekilde karıştırıyorum. Kaynamaya başlayınca koyulaşması daha fazlalaşacaktır. O yüzden endişelenmeyin. İlk başta koyduğunuzda biraz böyle sulu olabilir karışım. Bu arada size kavunla ilgili farklı bir tarif de önerebilirim. Yaz aylarında böyle hem kavunla hem karpuzla yapabileceğiniz.
Şu anda yaptığım işlemin ilk önce biliyorsunuz dilimledim, kavunlarımı güzelce blenderıma gönderdim. Ondan sonra içine Hindistan cevizi sütü ve biraz da böyle buz varsa elinizde ondan gönderin ve güzelce tekrardan bir karıştırın. Böyle soğuk güzel bir karışım olacak. İçine de eğer önceden buz kalıpları oluyor biliyorsunuz. Kahve döküyoruz onların içine. Sanırım hepimiz görmüşüzdür internette. Kahveleri önceden buz kalıplarının içine gönderiyoruz ve dondurucuya atıyoruz kahve karışımımızı. Daha sonra çıkartıp yine aynı şekilde kavun, Hindistan cevizi sütümle beraber hazırladığım karışımıma gönderiyorum. Çok da güzel böyle soğuk bir içecek oluyor. Eğer hem kahveyi hem de meyveli içecekleri seviyorsanız çok güzel oluyor. Veya böyle kavun frozen veya karpuz frozen yapmak isterseniz de yine aynı şekilde önceden kavunlarımızı güzel bir şekilde blenderdan geçiriyoruz. İçine buzları gönderiyoruz ve güzelce tekrardan karıştırıyoruz ve biraz buzdolabında beklettikten sonra servis ediyoruz. Aynı şeyi karpuzda da yapabilirsiniz. Eğer karpuz varsa elinizde karpuzları dilimleyip çekirdeklerini çıkardıktan sonra güzelce şöyle bir blenderdan geçirin. Geçirdikten sonra içine nane atın efendim. Taze nane varsa inanılmaz güzel oluyor. Biraz da buz gönderin içine. Yaz aylarında özellikle böyle sahile, denize <laughs> gidiyorsanız eğer orada da yanınıza alabileceğiniz bir içecek olabilir. Kavunlu karışımım şu anda olmak üzere. Şöyle güzelce bir karıştırayım. Kirazlı karışımıma da bakayım. O biraz daha şu anda sulu. Şöyle elimde biraz daha nişastam vardı. Şu şekilde yapabiliriz dediğim gibi. Biraz nişastamı suyundan şöyle alıp en azından pudingimin içine gönderdiğimde pütür pütür kalmaması için şöyle biraz nişastamı açabilirim. Güzelce açtıktan sonra karışımın içine karıştırarak gönderiyorum. Dediğim gibi biraz kaynamaya başladıktan sonra daha fazla koyulaşacaktır. Aynı şekilde kavunlu karışımım için de geçerli. Böyle biraz elastik bir yapı olacak. Çok güzel kokuyor. <laughs> Gördüğünüz gibi şimdi arkadaşlar gösterebilirse belki biraz daha koyulaşmış olacak. Şöyle göstereyim aynen. Dilerseniz ufak ufak dilimlediğiniz kirazlar ben üzerine kullanacağım ama siz isterseniz içine de biraz gönderebilirsiniz. Evet efendim, dediğim gibi bütün tariflerimiz tgrt EU TV sayfalarında mevcut. Özellikle YouTube sayfasında tariflerimiz var. Oradan kaçırdığınız bir tarif olursa severek yardımcı olurum. Şunu şöyle kenara alayım ben. Kavunumu da biraz daha karıştırayım. İki tanesini aynı anda yaptığımız için bir tanesinin koyu, diğerinin daha böyle sulu olmaması gerekiyor. O yüzden biraz çabuk hareket etmemiz lazım. <sighs> Çok güzel kokuyor. Evet. Ben şimdi ikisinin de şöyle kıvamına bir bakacağım. Daha sonra servis için hemen servis edeceğim kaplarımı yanıma alacağım ve servis edeceğim. Ama isterseniz ondan önce şöyle bir tekrardan üzerinden geçelim. Şöyle tarifimizin üzerinden bir geçelim. Şunu da şöyle şu tarafa alayım. Evet. Şunu da şöyle biraz daha karıştırayım. Kavunlu karışımım oldu bu arada. Fakat biraz daha kirazlı karışımımın şöyle biraz daha koyulaşmasını istiyorum. O yüzden şu anda üzerinden biraz daha geçeceğim. İki tarafa da Hindistan cevizinden kullandım. Gördüğünüz gibi karışımım çok güzel bir şekilde kıvamını aldı. Altına kavunlu karışımımı, üstüne de kirazlıyı koyacağım. Dilerseniz iki tane farklı yapalım. Bir tanesini kirazlı altına koyalım, üstüne kavunu, diğerine de aynı şekilde tersini yapalım. Böyle biraz daha karıştırdıktan sonra kıvamım hazır olacaktır. Gördüğünüz gibi nişasta biraz daha kendini yedirdiği için ve altı da açık olduğu için kaynamaya başladıktan sonra puding kıvamına geldi.
Evet. Bu arada ilerleyen günlerde, yani bir sonraki hafta sizlere benden istediğiniz, bana ulaştırdığınız iki tane tarif vardı. Onları burada sizlere aktaracağım. Bir tanesi reçel yapımı. Biliyorsunuz yaz aylarında meyvelerimiz çok lezzetli olduğu için reçel yapımı çok fazlalaşıyor. O yüzden ben de buradan size bir çilekli reçel yapımı tarif edeceğim. Hemen burada programda yapacağım ve hemen yanında da başka bir şey yapıp servis edeceğim. O da sürpriz <laughs> olsun. Bir sonraki tarifimde tavada ekmek olacak. Onu da buradan sizlere tarif etmek istiyorum. Çünkü pazar günü biliyorsunuz bazen hemen çok da kolay ve pratik olduğu için böyle şimdi biraz tavada ekmek deyince zor görünüyor, zor kulağa geliyor olabilir ama gayet kolay. Buradan onu aktaracağım size. Ve turşu yapımı olacak. Aynı şekilde turşu yapımını da buradan aktaracağım. Domatesli karışım yapımlarım olacak. Hem salça hem de menemen karışımları. Onları da buradan aktaracağım size. O yüzden takipte kalın efendim. Evet, şimdi iki karışımım da çok güzel bir şekilde oldu. Altlarını kapattım. Şimdi servis için servis edeceğim iki tane kabım var. Onları yanıma alacağım ve güzelce şöyle servis edeyim onları. <clears throat> Evet, şöyle kenara alayım. Gördüğünüz gibi çok kolay ve pratik bir şekilde halloldu. Şöyle zaten şu anda biraz böyle sulu gelebilir sizin gözünüze ama tamamen dolapta donduktan sonra daha fazla koyulaşacaktır pudinginiz. O yüzden endişe etmeyin. Dediğim gibi ben porsiyonlarımı olabildiğince ufak tutuyorum burada. Fakat siz evde eğer aynı tarifi uygulamak istiyorsanız porsiyonlarınızı biraz daha fazlalaştırabilirsiniz. Şimdi ben hemen kepçemi alayım. Kepçemle güzel bir şekilde servis edeceğim ikisini de. Bir tanesini kirazlı kavunlu yapacağım. Diğerini de kavunlu kirazlı yapacağım. Evet, şöyle ilk önce güzel bir şekilde bunu koyayım. Evet. İnanılmaz güzel koktu, size anlatamam. Ve üzerine diğer karışımımı koyacağım şimdi.
Evet, gördüğünüz gibi bir tanesi hazır. Şöyle kenara alayım bunu. Şimdi tam tersini yapacağım. İlk önce kavunumu ve kirazımı. Şimdi bunu da şöyle koyayım. Dediğim gibi önceden benim geçen hafta biliyorsunuz kirazlı bir yaz kekim vardı. Orada da kirazlarım kalmıştı. Ben de tasarruf etmek için malum <laughs> günümüz tasarruf. O yüzden kirazlarım var. Onları dondurdum buzdolabında. Şimdi güzel bir şekilde onları burada kullanacağım. Şimdi ve Hindistan cevizim vardı. Şöyle Hindistan cevizimi de üzerlerine gönderiyorum. Gördüğünüz gibi pudingim hazır. Hemen şöyle etrafı bir toparlayayım. Ondan sonra malzeme listemizi alalım. Tekrardan tarifimizin üstünden bir geçelim. Ondan sonra da yavaştan kapatalım efendim. Evet. Şöyle şurayı da güzel bir şekilde aldıktan sonra. Evet arkadaşlar, malzeme listemi alabilirsem. Evet, iki renkli puding için neler gerekli? Ben bugün hem kavun hem de kiraz suyu kullandım. Dilerseniz şöyle yapabilirsiniz. Kiraz suyu kullanmak yerine benim kavuna yaptığım aynı işlemi kiraza da uygulayabilirsiniz. Fakat onu yaparken kirazın biliyorsunuz kabuğu olduğu için biraz sıkıntı yaratabilir. O yüzden onu süzmeniz gerekiyor.
Bunun için ne yapmanız gerekiyor? İlk önce kirazları güzelce şöyle bir blenderdan geçirdikten sonra onu süzebilirsiniz. Yine kiraz suyu yapmak gibi evde. O şekilde yaptıktan sonra güzelce yine aynı şekilde eğer organik olarak kiraz suyu elde etmek istiyorsanız kirazların suyunu çıkardıktan sonra yine tavaya alıp nişastayı ekleyip o şekilde tekrardan bir puding elde edebilirsiniz. Ben bugün kavunum vardı. 2 dilim kavun kullandım. İlk önce onları ufak ufak dilimledim. Daha sonra bir el blenderından geçirdim onları, robotumdan geçirdim. Zaten biraz böyle çabucak, böyle kavunun da suyu olduğu için çabucak kendini zaten ufalttı. Daha sonra tencereme aldım. Eğer pürüzlü kaldıysa biraz daha geçirebilirsiniz blenderdan veya eğer ki hala o içinde kalan ufak ufak kavun parçacıklarını istemiyorsanız yine aynı şekilde süzebilirsiniz onu da güzel bir şekilde. Ben biraz sevdiğim için kavunun tadını o yüzden o şekilde yapmadım. Tencereme gönderdim karışımımı, kavunumu. Daha sonra biraz su ekledim üzerine. Suyu eklerken lütfen dikkatli ekleyin. Çok fazla sulu olmaması için. 3 yemek kaşığı nişastam var. Ben bunu 2'ye böldüm. O yüzden 1,5-1,5 olarak düşünebilirsiniz. Bir tencereme güzelce nişastamı gönderdim. Hindistan cevizim vardı, onu gönderdim. Ve vanilim vardı, onu da 2'ye böldüm. Ama siz ikisine de tek paket kullanabilirsiniz ama o zaman çok şekerli olabilir. Daha sonra kavunum güzelce şöyle bir puding kıvamına geldikten sonra aynısını kiraz suyumu gönderdim, suyumu gönderdim, vanilimi gönderdim ve nişastamı gönderdim. Yanınızda hep bir nişasta olsun, biraz suyunuz da olsun. <clears throat> Diyelim ki bir tanesi biraz koyu oldu, hemen su ekleyebilirsiniz veya biraz böyle sulu kaldıysa hemen nişasta ekleyebilirsiniz. İkisi de puding kıvamına geldikten sonra bu şekilde ben 2 kişilik yaptım ama siz 4 kişilik yapmak isterseniz altına kavunu güzelce koyup üzerine vişneyi veya diğerine vişneyi koyup üzerine kavunu veya sadece kiraz kullanmak, kirazlı karışım kullanmak istemiyorsanız sadece kavunlu pudingi yapıp o şekilde de kirazları böyle üzerine koyup süsleyebilirsiniz güzel bir şekilde. Çok kolay, çok pratik. Yaz aylarında inanılmaz güzel gidebilecek bir puding tarifi efendim. Şimdiden afiyet olsun. Evet sevgili izleyenler, güzel bir tatlı tarifi vermeye çalıştım sizlere bugün. Umarım hafta sonu sizin de deneme şansınız olur. Gizemli Mutfak'tan bugünlük bu kadar. Emeği geçen bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Siz izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Pazartesi günü görüşmek üzere efendim. Çok güzel bir hafta sonu olsun hepimiz için. Kendinize çok iyi bakın. Afiyetle kalın.